Gördüğünüz gibi pazar pazar artık. Anlatmaya gerek yok. Yolda değil, kapalı alanda. Hele ya Rabbi şükür. Emeği geçen herkesten ne diyoruz? Teşekkürler. Her ne olursa olsun yapacağız. Yapmak güzel şeydir. Arabalar, parklar, evet gördüğünüz gibi. Güzel. Teşekkürler. Özlem bitmiş ve kapalı alan artık. Evet, tuhafiyeciler bir tarafta, meyveciler bir tarafta. Güzel.
Oradan geri gel. Sen sen Hasan abi dur ben bir geçeyim. Sırayla duracağız. On altı kişi geleceğiz. Arka arkaya girecek. Değil mi? İşte bu. O da beş araba Hasan abi bekleriz. Ben giriyorum. Beş kişi arka arkaya girip.
Bu işten hepiniz memnun musunuz esnaf olarak? Güzel oldu mu?
Fıstık fıstık.
Evet. Galiba sanırsam uzun zaman oldu. Evet. Özlem duydunuz değil mi? Artık rüzgar atmayacak, esen atmayacak. Çok güzel.
Aynen, çok güzel oldu, çok güzel.
Evet, teşekkürler. Herkesin yüzü gülüyor. Anlatmaya gerek yok. Nasıl, memnun musun? Memnun musun?
Çek ulan çek.
Olur öyle bakalım bazen. Çok şükür kardeşim benim.
Evet.
Memnun musun kapalı?
Ya memnunuz ya, güzel yani. İşlematı güzel yani.
Doğru doğru.
Canlı yayında mı?
Evet. Nasıl? Memnun musun pazardan?
Kabak on lira akşam pazarı bak. Kabak lira. Kabak sevenler. Kabak sevenler on lira.
Oo güzel.
on liraya düşürdüm kabağı.
Tuhafiyeciler birden, evet. Şimdi olmuş ya. Yayla pazarı diyorlar. Heyecan var. Evet. Nasıl, memnun musun? Memnun musun kanka?
Dostum sen yine mi geldin ya?
Evet ya, memnun musun ya?
Çok güzel, harika.
Evet. Evet, herkes memnun olarak gördüğünüz gibi. Evet, buraya gelmişken köylü pazarımızı da unutmayalım ve halkımız tabii bir şey satamadık diyorlar ama olacak yani. Alışıncaya kadar. Haşla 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 haşla. Evet, çocuk parkı ve özlenen günler. Dur, evet. Nasıl, satış yapabildiniz mi? Evet, olur yani, sıkıntı yok. Merhaba koçum. Dayımla mı? Day, dayıcım nasıl gidiyor? Nasıl? Kazanabildin mi?
Neyi kazanalım?
Yani e, ilk gün olmasına rağmen nasıldı? Güzel miydi? Memnun musun?
Memnunum canım, memnunum.
Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Güzel. Nasıl? Memnun musunuz ablalar, abiler? Evet, tamam. Kanka memnun musun?
Memnunum Mustafa abi ya.
Ne oldu?
Çok iyi. Sırat memnun, sırat, sırat.
Tamam abi, fark etmez. Memnun musun?
Memnunum, memnunum.
Evet, tamam. Bir dakika. Kanka olmazsa olmaz. Nasıl, memnun musunuz? Hoşunuza gitti mi bu pazar?
Aynen, güzel pazar.
Evet, e, artık yağmur yok olmayacak, rüzgar olmayacak.
Güneş yok.
Evet, evet, evet. Kavuştuk artık kapalı pazara. Güzel.
Yaşasın AK Parti.
Wow. Bak, bu da e, evet. Bu da, bu da. Nasıl, memnun musunuz yeşillikçi olarak?
Memnunuz kardeş, süper.
Evet.
Durumlar süper, Allah razı olsun.
Evet.
Bir tane şey ver. Parası ver ablaya. Pazar kalite.
Oo.
Yapandan razı olsun.
Wow, tamam.
Başkanımıza sevgilerle.
Oo. Evet abicim. Nasıldı bugün pazar? Ee, kapalı olmasını sevindiniz mi? Her tarafın bu şekilde olmasını ister misin? Ha, teşekkürler. Kolay gelsin.
Herkes mutlu abi, herkes mutlu.
Poşet bizden. Beleş. Abi bedava doldurun.
Doldurun, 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 doldurun abi, doldurun.
Bedava abi, istediğinden al. Beleş, beleş.
Doldur, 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 doldur. Utanacak bir şey yok abi. O doldur. Ha çöpe gidince kadar halkımıza geçsin. Amaç bu bizim. Kursağa geçsin, Müslüman kursağına. Doldur.
Abi bedava, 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 bedava. Parasız, parasız. Pazarımız hayırlı olsun.
Salihimizin gönlü zengindir kardeşimin ya. Allah'ım çok versin ya. Doldur, doldur.
Beleş, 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 bedava, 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 bedava. Beleş, alın, alın, bedava, bedava, bedava. Pazarımız hayırlı olsun. Bedava.